Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Çanakkale Seramikleri Araştırma Geliştirme ve Uygulama Merkezi, ÇOMÜ Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam Bölümü ile Tekstil ve Moda Tasarımı Bölümü, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Uygulama ve Araştırma Merkezi, Çanakkale İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Kaleseramik Çanakkale Kalebodur Seramik Sanayi ve Anonim Şirketi arasında imzalanan işbirliği protokolüyle başlayan Miras Semboller Zanaattan Tasarıma Çanakkale Projesinin sergisi Troya Müzesi'nde açıldı. Sergi açılışına Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı Özleyiş Çetin, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Evren Karayel Gökkaya, İl Kültür ve Turizm Müdürü Murat Yılmaz, Kaleseramik Yöneticileri, Atölye Kale, Proje Yöneticileri Profesör Gaye Kırlıdökme Belen, Doçent Yeşim Zümrüt, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Serginin açılış konuşmalarını Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Tasarım Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Nuray Bıyıklı, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi adına proje yöneticisi Profesör Gaye Kırlıdökme Belen, Kaleseramik Ürün Geliştirme Yöneticisi Elif Alptekin, Çanakkale İl Kültür ve Turizm Müdürü Murat Yılmaz ve ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat yaptı.
Evet, ben hep şöyle bir Çanakkale özlüyorum. Turizmin, kültürün, sanatın ön planda olduğu bir Çanakkale. Çanakkale'ye de bu yakışır. Doğasıyla, tarihiyle, deniziyle, insanıyla gerçekten bambaşka bir şehir. Güvenin, kardeşliğin, sevginin olduğu çok güzel bir şehir. Bunun ilelebet devam etmesini istiyoruz. Ama Çanakkale tabii gerçekten çok anlamlı. Ecdadımızın bizlere kanlarıyla sulayıp hediye ettikleri bir yer. Belki Türk tarihinde bu kadar şehit verdiğimiz başka bir savaş yoktur. Ölüm kalım savaşı. Türk'ün ölüm kalım savaşıydı. Çok güzel bir proje hazırlandı. Tarihi Alan Başkanlığı ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Konservatuvar hocaları ve talebeleriyle bunların gözünden, konservatuvar hocalarının ve öğrencilerinin gözüyle bu destanların betimlenmesiyle ilgili, yani sanatçı gözüyle Çanakkale ve Çanakkale değerleri adı altında güzel bir proje yapıldı. Hakikaten oraya herkes farklı açıdan bakar. Çanakkale çok enine boyuna sanat açısından tarif edilemeyecek bir yer.
Ben Kale grubuna da çok teşekkür ediyorum. Yani hem Zeynep Hanım hem Osman Bey benim aile dostlarımdır. Çanakkale'de böyle bir sanayinin olması özellikle seramik, tasarım gibi işlerle uğraşan fakültelerimiz ve hocalarımız için büyük bir avantajdır. Çok daha fazla iç içe olmamızı ben diliyorum. Evet, zanaattan tasarıma. Yani bugün yeni gelişen teknolojiler tasarım alanında yepyeni ufuklar açıyor. Ben bundan sonra bu tasarımların öğrencilerimizin en güzel şekilde yetişmesini, ama Evren Hocama da zaman zaman söylüyorum, gerçekten tasarım, seramik tasarımı, tekstil tasarımı, moda tasarımı her anlamda bu ve bunların ürün şekline getirilmesi Çanakkale değerlerinin ön plana çıkarılarak, tabii biz Çanakkale'deyiz, bizim için öncelik Çanakkale'dir. Ama Çanakkale'de yeter ve artacak düzeyde de malzeme var. Yeter ki çalışma azmimiz olsun, şevkimiz olsun. Zaten sanatçı bu işe ruhunu veren kimselerdir. Bunu sanatçılara anlatmaya gerek yok. Gönlünü, ruhunu bir işe veren o işten sonuç elde eder. Gönlünü vermeyen hiçbir şey yapamaz. Bu bir sevda işi. Hocalarımız, öğrencilerimiz tabii çok önemli desteklerle böyle bir projeyi meydana getirdiler. Ben de sabırsızlıkla sergiyi bir an önce gezmek istiyorum.
Açılış konuşmalarının ardından Troya Müzesi sergi salonunda bulunan sergi katılımcılar tarafından ziyaret edildi. Miras Semboller Zanaattan Tasarıma Çanakkale Projesinin sergisi 24 Kasım 25 Aralık 2022 tarihleri arasında ziyaret edilebilir.